Sosyal medyadan Turan Bey selamlarını iletmiş. Malumunuz 2 yıldır teravih namazlarını evde kılıyorduk hocam. Diyor ki teravih namazını kılma zorunluluğu var mı? Yani bir Müslümanın illaki kılacaksın gibi bir şeye muhatap olması normal mi? Teravih namazının hükmü nedir demiş.
Şimdi teravih namazını kılmak zorunlu mudur ifadesinden ben şunu anlıyorum. Yani teravih namazı kılmak farz mı veya vacip mi?
Evet.
Soruyu böyle düzeltirsek dini olarak daha doğru bir soru sormuş oluruz.
Peki.
Teravih namazını kılmak ne farzdır ne vaciptir. Peki teravih namazı nedir? Teravih namazı sünneti müekket bir namazdır. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselamın kuvvetli olarak sünnet kılmış olduğu bir namazdır. Dolayısıyla da hali vakti yerinde olan, yani yorgun olmayan veya acil işleri olmayan, işte çok böyle önemli meşguliyeti olmayan bir Müslüman bu teravih namazını ne yapmamalıdır? Kaçırmamalıdır. Niçin? Çünkü sünneti müekkettir.
Evet.
Müekket, kuvvetlendirilmiş, teyit edilmiş bir sünnet olduğundan dolayı Müslümanlar bunu cemaatle kılamadı diyelim, camiye gidemedi insan hali, meşguliyeti çıktı, nöbeti oldu vesaire. Evine döndüğü vakitte evinde de ne yapabilir? Kılabilir. Niye? Çünkü teravih namazının vakti yatsı kılındıktan sonra, yani yatsı namazıyla başlar da ama kılınmadan önce caiz değildir. Yatsıyı kılacak, ondan sonra teravihi kılacak.
Ta ki imsak vaktine kadar mı hocam?
Evet, ta ki imsak vaktine kadar devam eder. Hal böyle olunca da bu müekket sünneti kaçırmaması için kişi yatsı namazını kıldıktan sonra evinde de kılabilir.
Peki hocam.